Herkese merhaba, ben Erdem Akbıyık. Atlas Copco Endüstriyel Teknik Motorlu Taşıtlar bölümünde ürün uzmanı olarak çalışmaktayım.
Herkese merhaba, ben Uğur Taş. Atlas Copco Endüstriyel Teknik Bölümünde Güney Marmara Bölgesi'nde ve Ege Bölgesi'nde satış mühendisi olarak görev almaktayım.
Üretim sektörü akıllı montaj çözümlerine çok hızlı bir şekilde yol almaktadır. Endüstri 4.0 ile beraber Atlas Copco olarak bu sektöre yeni ürünlerle beraber giriş yapmaktayız. Tensor IxB serisiyle beraber sıkıcı içerisinde yer alan dahili kontrol ünitesiyle beraber hattınızdaki sürdürülebilirliği arttırıp yalın üretime öncelik verebilirsiniz. Üretim sektörü gitgide daha esnek ve sürdürülebilir hale gelmektedir. Bu dönüşümle beraber üretim hattınızda bazı değişikliklerle üretiminizi üst seviyeye çekebilirsiniz.
Tensor IxB sıkıcı ailesi doğrudan sistemimize entegre edilmeye hazırdır. Bu sıkıcılar herhangi bir kontrol ünitesine ihtiyaç duymadan kendi içerisinde bulunan entegre kontrol ünitesi sayesinde yönetilir. Bu sayede hattınızda herhangi bir mekanik, elektriksel altyapı kurulumu olmadan akıllı ve esnek bir montaj çözümüne kavuşmuş olursunuz.
Tensor IxB ailesindeki sıkıcılar bir nesil önceki sıkıcılara nazaran daha hızlı, daha ergonomik ve daha hafiftir. Bu ergonomik koşulların iyileşmesiyle beraber operatörlerin proses esnasındaki yüksek hakimiyetleri artmaktadır. Tensor ITB ailesi çok çeşitli modelleriyle beraber 200 Nm'ye kadar geniş bir yelpazede sizlere sunulmaktadır. Bununla beraber Tensor ITB sıkıcılara monte edilebilen ek aksesuarlarla birlikte üretiminize katma değer sağlayabilirsiniz. İkinci olarak Tensor ICB ailesinin en büyük avantajlarından bir tanesi de ergonomi ve aynı zamandaki hızdır. Tensor ICB, dar alan uygulamaları için özel olarak tasarlanmış küçük ve ergonomik bir somun sıkma aletidir. Tek elle çalıştırılabilir ve 360 derece döner tetiği hem de açılı başlığı ile uygulamanın doğru gereksinimlere ve operatör ergonomisine uyacak şekilde ayarlanabilir.
Tensor IxB ailesi Atlas Copco ekosistemine herhangi bir ara kontrol ünitesi olmadan bağlanabilen ilk Atlas Copco sıkıcılarını içerir. Tensor IxB sıkıcıları Atlas Copco ekosisteminde kullanıldığında sisteminizde daha da büyük bir fark yaratır. Ekosistemin bir parçası olarak sunulan Tensor IxB platformu montaj istasyonlarındaki verimliliğinizi arttırarak maliyetlerinizi düşürür, aynı zamanda kaliteyi, ergonomiyi ve verimliliği de arttırır. Tüm bunların yanı sıra günümüzün sürekli değişen üretim ortamına da esneklik sağlar.
Endüstriyel üretimdeki hiçbir şeyin aynı kalmayacağı bir döneme doğru ilerliyoruz. Tensor IxB ailesi modern problemlerinizin üstesinden gelmek için tasarlanmıştır.
Daha fazla bilgi almak, tüm sorularınız ve demo talepleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.